Evliliklerdeki en büyük yanlış nedir?
Yalan. Çünkü iki insan birbirini severken neden yalan söylesin ki? Ben bunun bu arada en büyük darbesini yedim. Darbeyi ben vurdum. Yani yalan bence olmamalı.
Siz mi yalan söylemiştiniz?
Evet.
Karşıdan ne tepki aldınız peki?
Çok büyük tepki aldım. Yani çok özür dilemiştim ama sonra toparlayamadık.
Bence avratların çok çene yapması. <laughs> Evde bir de işte temizliktir, şudur budur evin içinde. Ondan sıkılıp gidiyoruz dışarıya. <laughs>
Nişanlıyken anlaşıyorsun. Evlenince o büyü sanki bozuluyor.
Flört hayatı yaşıyorlar. Her şeyi aynen gidecek zannediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü o anda birden evlendikten sonra değişildiği zaman ailede geliyor. Kız diyor ki <laughs> beyine, annen söyledi böyle oldu. Baban söyledi böyle oldu. Yani şimdi adam disipline koyduğu zaman, benim yaşım yetmiş altı. Anlatabiliyor muyum? Ben görücü usulüyle, ben flört hayatta yaşadım. Mesut olamam, nişanı hemen attım. Niye? İstediği gibi flört hayatı yaşayan rahatlığa alışıyor. E tabii naz yapıyorsun. Ya gidelim şuraya çıkalım. Evlenince disipline koyduğun zaman ters düşüyor. Bu sefer büyükler kötü oluyor. Yaşadığımı söylüyorum.
Aldatma, güvensizlik. Yani bir erkek bir bayana güven vermezse bu evlilik yürümez. Saygı. Önce saygı gelir, sonra sevgi zaten peşine gelir.
Aldatma, sadakatsizlik. Benim zamanımda aza kanaat getiren bir nesil vardı. Yeri geldiğinde bir çorbayla bir masadan kalkılıyordu. Ama şimdiki nesilde böyle bir şey yok. Onun için e, her şeyin lüksünü yaşayalım. Onda var, bende niye yok? Onun için de evlilikler yürümüyor. Yürümeyecek de zaten.
Peki siz evlilikten sonra değişenlerden misiniz?
Yok. Aynı. Benim eşim hala aynı. Değişiklik yok.
Peki siz değiştiniz mi evlendikten sonra?
Yok. Ancak belli bir yaşa geldikten sonra bazen yani eski aklım olsaydı şunu yapmazdım diyebiliyorsun.
kırk beş elli senelik evliyim. Allah'ıma çok şükür. Üç çocuk yetiştirdim. Yani bir şey görmedim. Arada saygı, sevgiyi kaybettiğin an zaten her şey biter yavrum. Evlilik çok büyük bir müessese. Bunu idare etmek çok mühim bir şey.
Hayır, hep aynı. Sevgimiz de eksilmedi, fazlalaşmadı, hep aynı.
Peki sizce değişti mi eşiniz?
Yok, değişmedi. Aynı. yirmi altı yıl önce neyse şimdi yine aynı. Seviyoruz birbirimizi.
Evet, mutlu aileleri gördükçe, birbirini sevenler, seven eşleri gördükçe biz de <laughs> kanatlanıyoruz ya. Dünya mutlu olsun diye yaratıldı insanlar. Mutluluğun zirvesi olan cennet insanlara hazırlandı. Ee, ev, evlilikler e, güzel başlamalı, güzel devam etmeli. Evlatlar, kızlar, delikanlılar evlilikten korkmamalılar. Bir veteremiz daha var yine evlilikle ilgili. Onu da paylaşalım.
Şimdiki aklınız olsa yine aynı kişiyle mi evlenirdiniz?
Evet.
Neden?
Çok seviyorum da ondan. Çünkü bütün hayatını benim için mahvetti. Çok ben bunun suçunu, günahını, her şeyini çekmişim. Şu andaki aklım olsa yine ben bunu alırım, yine de ben bunu severim yani. Ölünceye kadar.
Çok mu kahrınızı çekti?
Çok, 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 çok.
Neden?
Zaten bütün erkeklere sor. Gençliğinde bütün hayatlarını yaşarlar. Ondan sonra e, <laughs> elden ayaktan düştüler mi doğrusun yuvaya giderler yani. Varsa yoksa bu diyorum. Ölene kadar da bu yani.
Peki siz?
Ölene kadar aşkımdır o benim. Ben her zaman onu çok sevdim, yine de severim.
En sevdiğiniz huyu ne eşinizin?
En sevdiğim huyu bana böyle güzel bakışı yetiyor.
Peki en sinir olduğunuz huyu nedir?
En sinir olduğum huyu çok konuşmuş, başkasına karışıyor, ona kızıyorum. Yoksa başka hiçbir şeysine kızmıyorum. Çok iyidir.
Şimdiki aklım olsa hayır, aynı kişiyle evlenmezdim.
Neden?
İnsanlar değişiyor.
Evet, eşimi çok seviyorum. Ee, biz iyi günde kötü günde her şeyimizi birlikte paylaşıyoruz. Bir de evladımız var. Yine aynı kişiyle evlenirdim.
Peki en sinir olduğunuz huyu?
Çok konuşması.
Kesinlikle evet. Biz birbirimiz için yaratılmışız diyeyim.
Nesini seviyorsunuz?
Her şeyini, yemeklerini.
En sevdiğiniz huyu ne?
Sessizlik.
Şimdiki aklınız olsa yine aynı kişiyle mi evlenirdiniz?
Evet, aynı kişiyle evlenirdim. Eşimi çok seviyorum. Eşimin huylarını çok seviyorum.
Hangi huyunu seversiniz en çok?
Her şeyini seviyorum ya.
Çok sinirlenirdi.
Peki siz?
Ben de aynı kişiyle evlenirdim. Çünkü e, bütün huyları bana uyuyor. O yüzden.
En sevdiğiniz huyu ne eşinizin?
Kızmıyor bana. Ee, çok sakin, çok efendi öyle yani en sevdiğim o.
Peki en çok neyine sinirleniyorsunuz?
Ona onun bir şey yapmıyor. Ben ona hiç kızmıyorum ona. Şimdiye kadar kızmamışım da kızmıyorum. Ben eğer ona kızarsa ben ağlarım.
Şimdiki aklınız olsa yine aynı kişiyle mi evlenirdiniz?
Evet. Yani ben evde olmayayım. Bütün evimi yap, temizler, eder. Yarı yardımcım diyeyim yani. Yemeğimi de yapar. <laughs> Onun için.
Maşallah, maşallah, barekallah, sevindirmekten başka. Ben de kırk yıllık evliyim. Ev, <laughs> evlensem yeniden aynı eşimi alırım. Allah bin kere razı olsun. Eşlerimiz e, berekettirler yani. Başımızın tacıdırlar. E, efendim onları tabii ki mutlu etmeye gayret edeceğiz. Efendim bir dua, bugün dua almadık. Kötülüklerden korunma e, duasını paylaşalım sizinle. Efendim e, duamız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu efendim diye ifade ediliyor. Ee, Rabbiniz levla duaukum, duanız olmasaydı sizinle ilgilenmezdi. Allah'ım noksansız kelimelerin ile sana sığınırım. Noksansız kelime ismi azam olabilir.
Gökten ve yerden gelecek olanın şerrinden sana sığınırım, koru beni. Gökten ve yerden gelecek. Gecenin ve gündüzün fitnelerinden sana sığınırım. Gece ve gündüz gelecek her türlü kötülükten sana sığınırım. Gece ve gündüz gelecek her türlü kötülükten sana sığınırım. Ya Rabbi, yüksekten düşmekten, yangında yanmaktan, musibete uğramaktan, üstten ve alttan gelecek şeylerin şerrinden sana sığınırım. Ya Rabbi, isminin hakkı için, Allah isminin hakkı için senden dilerim, bana helal rızık ver. Yani haramla beni imtihan etme. Allah'ım, eğer rızkımız semada ise, inmediyse onu yere indir. Uzakta ise onu yakla, yaklaştır. Az ise çoğalt, çok ise bereketlendir. Rabbim bütün bu dualarımızı efendim kabul buyursun inşallah. Bir veteremiz daha var. Alalım bakalım.
Nihat Hatipoğlu hocama teşekkür ederim. Çok onu seviyorum, izleyerekten dinliyorum. Namazımı, niyazımı ben Nihat Hatipoğlu'ndan başlamışımdır. Daha önceden de kılıyordum ama Nihat Hatipoğlu bana da çok sevdirdi namazımı, Kur'an'ımı.
Hocam seni çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Allah sizin gibi hocalarımızı başımıza eksik etmesin. Ama seni yakından çok görmek istiyorum. Sadece televizyon izliyorum. İnşallah bir gün yakından görmek nasip olur.
Esselamun Aleyküm e, hocam. Hayırlı programlar diliyorum üstadım. iki binlerden beri programlarınızı izliyorum. Çok verimli, yapıcı ve toplumu toplumu yönlendirici bir programlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bize haklarınızı helal edin. Çok programınızı izledik. Çok dersler aldık. Saygılarımı sunuyorum.
Nihat Hocam seni çok seviyoruz.
Ömrüne, rızkına Rızkını, ömrüne bolluk bereket versin.
Allah seni var etsin.
Selamun Aleyküm hocam. Sizleri zevkle izliyoruz. Bilgilerinizi kulakla dinliyoruz. Sevgi ve saygılar.
Hi.
Hi, we are from India.
We are from India. We love, Nihat, Hoca.
We love Nihat Hoca.
Hi. Hi, I am from Pakistan. We love Nihat Hoca.
Hi from London. We love you, Nihat Hoca.
Hello from the U S. We love you.
Nihat Hocam, Türkmenistan'dan salam olsun. Sizi çok seviyoruz.
Nihat Hocam sizi severek izliyoruz.
Nihat Hocam sizi Ramazanlarda bol bol izliyoruz. Ailecek sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Nihat Dede seni çok severek izliyoruz. Nihat Dede seni çok seviyoruz. Nihat Dede seni çok seviyoruz.
Sizi çok, çok seviyoruz hocam.
Hocam. Hocam. Nihat Dede seni çok seviyorum.
Nihat Dede seni çok seviyoruz. Nihat Dede seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Nihat Dede seni seviyorum. Nihat Dede ben İzmir'den geldim. Sana çok selam yolluyorum.
Nihat Hocam seni çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bursa Karahadır Köyü'nden herkese selamlar. Hocam selamlar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyüm ve ala alihi ve sahbihi ve sallim.
Evet maşallah maşallah biz de bu ülkemin bütün insanlarını bizim gibi düşünsün düşünmesin, bizim gibi inansın inanmasın hepsini seviyoruz. Ayırmıyoruz. Hepsi bizim canımız, ciğerimiz. Yanlış yapanlar varsa Allah onları da düzelsin. Tövbekar olsunlar. Bizden daha iyi olsunlar inşallah. Hele hele küçük yavruların muhabbetine müzahir olmak, rastlamak bizi son derece mutlu kılıyor. Allah onları da korusun, sizi de korusun. Artık programımızın e, efendim veda, veda zamanı geldi. Mevcut olan e, günlerimizin son programı idi. Sezonun son programıydı. İnşallah Rabbim dilerse e, önümüzdeki sene içinde sağlığımız el verirse hep beraber devam edeceğiz. Efendim bugün bizi yalnız bırakmayan değişik e, İmam Hatip okullarından gelen sevgili öğrencilerimize hepsine şükranlarımı ifade ediyorum. Bizi şereflendirdiler. Efendim hepinize, öğretmenlerinize, idarecilerinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Allah gençlerimizi, bütün gençlerimizi ama her türlü şerden, şeytandan, iki ayaklı iblislerin şerrinden korusun inşallah. Efendim yeniden görüşünceye kadar sevgili ekran başındaki kardeşlerim, e, sizlere de saygılarımı iletiyorum. Bizi yalnız bırakmadınız hiçbir zaman. Ramazan'da, Ramazan dışında, iftarda, sahurda bizi yalnız bırakmadınız. Ama en son program e, Kur'an ve Sünnet programı olacak. Pazar günü saat onda bizi izlemeye devam edin. Önümüzdeki sezonda yine A T V'yi açtığınızda beni inşallah huzurunuzda göreceksiniz diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Saygılar.